Hepsi geliyor vallahi.
Selam arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bugün arılara bakmaya gelip bir kontrol edelim dedik. Ee, yolda bir tane kayaya çarptım. Yani kayaya çarptım derken ayağımın altındaki taş kaydı. Altından bir tane kör yılan çıktı. Şansa bakın ki. E, ama arılar da bir ikinci haber, güzel bir haber. Arılar da yuvayı terk etmemiş. Yani terk edilen yuvayı tekrar yeni bir arı bulmuş. Ee, şöyle göstereyim ve çalışıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu hava çok serin olduğu için e, seyrek arı, arı gibi gözükse de içeride bayağı bir vızıltı var. Yani güzel yoğun bir arı çalışması var arkadaşlar. E, böylelikle iki, iki e, güzel <laughs> güzel haberi vermiş olalım. Hatta açımı açımızı değiştirelim. Şöyle bir çekim yapalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, arılarımızı ziyaret edelim dedik. Acaba dedik çalışıyor mu? Yeni bir arı girmiş mi? Biliyorsunuz ki ayı talon etmişti. Kapakları açmıştı. İçindeki her şeyi boşaltmıştı. Biz yine de e, kapağı yerine çaktık. Belki dedik yeni bir arı girer. Ki girmiş, çok mutlu oldum. Geldim baktım. E, yeni bir arı girmiş. Az da olsa bir arı gözükmekte. En kötü yuvayı açarız. Çok öyle e, böyle az bir şey tadına bakarız. E, yine kapatırız. Daha düzgün bir şekilde kapatırız. Şimdi vidalamayı düşünüyorum. Vida, vidala, e, vidalama taktiğiyle kapatır. Yani vidalayarak kapatırsak eminim ayı tırnaklasa da vida olduğu için e, sökemeyecektir. Ve yolda çok enteresan bir şey oldu. Onu da e, bahsetmek istiyorum. Zaten onu bahsedeyim dedim. E, yolda gelirken bir kayaya takıldım. E, yuvarlanınca altından bir tane de kör yılan çıktı. Yani e, arkadaşlar bir taşta iki kuş denen şey bu oluyor yani. İki e, olaya vesile olduk bugün. Çok güzel, çok mutlu oldum. Kör yılanları biliyorsunuz e, yani ne diyeyim, ülkemizde yaşayan yılan türlerinin en küçükleri arkadaşlar. Böyle yapısı çok böyle yumuşak, solucan gibi bir yapısı var ama aslında değil, sert bir e, dokusu var. Yani pulları da fark ediliyorsa biraz pulları da belli oluyor. Yani e, göründüğü gibi yumuşak bir yılan değil, sert bir yılan. E, genelde termitlerle beslenen, yani e, karınca e, termitleriyle beslenen, termitlerle beslenen, karınca yavrularıyla beslenen bir tür. E, arkasında yani e, bakın çok böyle iğne gibi, yani çok Şöyle söyleyeyim, biraz böyle batan bir şeysi var. Şöyle göstereyim bakın şurada. Çengel gibi bir yapısı var. Bir tek ürkütücü, ürkütücü olan yeri burası. Orada bir sıkıntı yok. Sadece görüyorsunuz şu an kakasını yaptı. Elime bak, o beyazlar onun kakası. Yani dediğim gibi çok küçük minimal boyutta bir yılan olduğu için ne ağzından zarar verebilir ne arkasıyla zarar verebilir. Yani insana da herhangi bir şekilde zarar verecek bir yapısı yok. Ee, genelde zaten kayalık yerlerde, taşların altında yaşayan türler. Dediğim gibi yine burada doğaya salalım. Ee, o işte bitki örtüsü, örtüsünün altından kendine düzgün bir alan bulsun. Şöyle biraz şuraya tut, tutturayım. Oradan zaten düşecektir tat diye. Oradan gitsin kendisi. Bakın şu anda yolunu. Onun üzerinden gitmeyi tercih etti. Böyle bakıldığında büyük bir yılanmış gibi gözükse de çok elimde fark ettiniz zaten, küçücük bir şey. Bakın yükseklik korkusu var herhalde. <laughs> Pek salmak istemiyor kendini. Evet, otlardan düştüğü anda zaten fırlayacaktır diye düşünüyorum. Evet. Ve kayboldu gitti zaten bitki örtüsünün altında.